Evet arkadaşlar. Fiat Punto Euro beş turbo önde kızdırma bujilerini değiştiriyoruz. Ben bu videoyu çekiyorum. Hiçbir yerde çünkü böyle bir video bulamadım. Herkes diyor ki öndeki turbo sökülecek. Biz de baktık. Anahtar takımımızı aldık. Komple aha böyle. Aradan söküyoruz. Şöyle. Çekemiyorum. Var mı? Nasıl mı o?
Dur ben alırım, elimle alırım.
El kol girmiyor. Biraz tecrübe gerekiyor yani bunu sökmek için. Anahtar takımımız olsa yeter. Aha böyle çıkarıyoruz. Şöyle. Çıkaramıyoruz. El girmiyor çünkü. Mıknatıslı parçayla deniyoruz şimdi.
Uzun karga burnu lazım ya.
Bakın hızlı moblusunu görüyorsunuz.
Bak.
Turbo önde. El girmiyor, kol girmiyor. Tamirci yavrular turbo sökülecek dedi. Bir sürü iş çıkarıyorlar. yedi yüz lira para istedi şunu sökmeye. Yıl iki bin yirmi bir on ikinci ay. Aa, gördüğünüz gibi. üç tanesi patlak, biri sağlam. Şöyle yapayım. Daha sonra da şurada E G R var. Bir de onu sökeceğiz bakalım. Kızdırmayı halledersek. Kızdırma bujilerini boş marka aldık. Tanesi yüz on beş lira. Bir kuruş indirim yapmadı satan kişi. Bakalım. Şu üstte saclar var. Bunu sökerseniz daha kolay olur bu iş.
Söküp söktük de.
Bakın. Tam delik orada. Hop, deliğe girdi. Elinizle boşluğu alıyorsunuz. Ondan sonra da anahtarla. Hafif sıkıyoruz, tamam. Çok sıkmaya gerek yok. Daha sonra zaten bunlar kaynıyor. Sökülmüyor. Son bir tane bujimiz kaldı. Onu da söküp sağ salim halledersek bu iş tamam. Evet. Tamam mı? Sıktın mı? Tamam. Bu da tamam. Diğerinin soketini çıkar. Şöyle tane bir de çekeyim istiyorsan.
Dur dur dur. Al.
Çıktı mı? <coughs> Tamam, bırak şöyle. Al anahtarı.
Son bu kaldı. Bunu da sökersek.
Hı?
Şu aradan mı şey yapayım?
Evet, en son bujiyi sökeceğiz.
Şuradan mı?
Anahtar girmiyor, kol girmiyor. Bakalım nasıl yapacağız. İlk defa yapıyoruz biz bu işi.
Buradan mı deneyeyim?
Tabi tabi üstten sok. Tamam, işte bu kadar. Bu lokma takımıyla çok iş yaptık. Bu lokma takımını mutlaka alın. Hadi. Evet. Gevşemiyor. Hadi.
Gevşemiyor ya.
Hadi la. Asıl.
Gevşemiyor.
Tam oturdu mu o? Ya da eğri gibi duruyor.
Otur. Yok.
Kafası.
Oturdu. Oturdu abi. Sen V D kırk sıktın mı? Bak.
Ee, hadi.
Sökemedim. Sıkı bu.
Heh.
Bu sıkı abi.
W D kırk sık.
Bakalım bir de bakalım.
Evet, bunu gevşetemedik. Bunu gevşetemedik. Bu çok zor çıkacak gibi. Ha, bujiyi görüyorsunuz oradan. Öbür taraftan sık istersen. Onu bekleyelim var ya. Allah Allah. Ucuz düşürdü.
Nereye düştün abi?
Allah Allah. Al şu spotu.
Görebiliyor musun nereye düştü?
Abla tam kayışın orada la. Bir bak. Uzun tornavidamız nerede bizim?
Öbür çantada.
Abi nerede kaldı ya?
Şurada tel vardı, dur. Al. Al şunu abi. Kapat.